Evet sevgili seyircilerim, Zahide Hanım bizim programımızda sizle beraber program yaparken Afyon'dan Huriye abla bizi aramıştı. Ama ağzı açık bükmeleri getirmemiş. O yüzden get, getirdin mi?
Getirdim, getirdim hocam. Getirdim, getirdim, getirdim.
Getirdin. Hani nerede? E vermedi ki.
Servet al da gel. Hocam tedavi bitsin öyle dedim.
Getirmiş ama vermiyor. Böyle bir şey var mı? Getirdim. Nereden anlayayım ben getirdim?
Hocam tedavi bitsin öyle dedim ya. <laughs>
Tedavi bitsin olur mu canım? Önceden getireceğim. Şimdi torununda ne vardı anlat bakalım.
Hocam içe çok basıyordu.
İçe içe kötü kötü basıyordu.
Ha, çok çok düşmeler sıkıdı.
Peki. Peki.
Sık düşüyordu.
Şimdi şimdi gel bakalım. Adın neydi senin?
Nimet.
Hoş geldin Nimet. Kaç kardeşsin sen?
Hoş bulduk.
Kaç kardeşin var?
Abilerini soruyor.
A.
Kaç tane?
İki.
İki. Aferin, sen ne güzel bir kızsın.
Korkma ya.
Sevgili seyircilerim, güzelliğine bakın Nimet kızımızın şimdi. Çok güzel yürüyecek. Biz de onun ayaklarına güzel ayakkabılar vereceğiz. Nimet bizim dediğimizi yapacak, düzelecek, tamam mı?
Hı.
Hadi bir yürü bakalım. Önce normal yürü. Evde yürüdüğün gibi yürü. Git bakayım annene doğru. Yürü, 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 yürü.
Yürü Nimet.
Ha git. Hızlı git, hızlı git Nimet. Heh. Dön bize doğru gel, bize doğru gel. Gel şimdi.
Koş.
Güzel gel, güzel koşma. Ha. Gel, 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 gel. Aferin. Evet sevgili seyircim, gördüğünüz gibi çok ayaklarını dışa basıyor. İçe, içe atıyor. Yürü bakayım. Bir daha yürü Nimet. İyice ayakları içe içe neredeyse birbirine takılacak şekilde içe yürüyor. Gel bakalım Nimet, gel. Aferin. Aferin. Gel Nimet, gel. Gel. Şimdi Nimet'i oturtalım buraya. Gel bakalım. Aferin. Filmini getirin bakalım. <clears throat> Şimdi sevgili seyircilerim, Nimet'e film de çektik. Bu dönüklüğün nereden olduğunu bulmak için. Bakın şimdi size bir görüntü göstereceğiz. Siz de kendi çocuklarınızı muayene edin böyle. Bakın ayağını ters çevirdiğimiz zaman neredeyse bak başı nerede, ayakları nerede? Tamamen tersine dönüyor. Bak tamamen döndü. Tamamen ters döndü bakın. Tersine ayakları. Bunda da yapalım. Bakın böyle. Tamamen tersine döndü. Görüyorsunuz iyice dön ama dışa gidince takılıyor, gitmiyor. Görüyor musun? Dışa gitmiyor. Bir daha yapalım. Bakın tersine döndü. İyice ayak tersinde şu anda. Görüyorsunuz. Bakın böyle. Ama dışa hiç gitmiyor. Şimdi biz Nimet'e hareketler göstereceğiz. Bir de kendisine ayakkabılar yaptırdık. Bu ayakkabılar yüzde yüz içi dışı deri ayakkabı yaptırdık. Ayakkabının içine, ayakkabının içine takviyeler yaptırdık. Nimet'in içe basmasına mani olacak böyle takviyeler koyduk. Deri ayakkabı yaptırdık. Deri olduğunu nereden anlıyoruz? Ayakkabının üstü deri, içi deri. Görüyorsunuz üstü ve içi deri. Bu ayakkabı çok önemli. Deri olması önemli. Bilekten kavraması önemli. Şimdi Nimet'imize bunu giydireceğiz. Bir de bu ayakkabılarla yürüteceğiz. Ondan sonra da bu ayakkabıyı evde ters giyme hareketi nasıl oluyor onu da göstereceğiz. Hepsini şimdi beraberce yapacağız. Önce Nimet'e bazı hareketler göstereceğiz annesine. Onların nasıl yapıldığını öğreteceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Heh.
Nimetciğim yat güzel kızım benim. Aferin benim akıllı kızım benim. Cici kızım benim. Annesi gel sana hareket gösteriyoruz şimdi. Nimet'e bu hareketi çok yapacaksın. Gel bak. Gel yanıma. Böyle hamur açar gibi dışa. Hamur açar gibi dışa. Yap bakalım bir. İyice dışa. Heh. Nimet'in kalça dönmeyecek ama kalça. Heh. Aynı şekilde öbür bacağını yap. İyice dışa. İyice dışa. Yap. Yap. Günde en az yüz tane sabah, yüz tane öğlen, yüz tane akşam, yüz tane gece yatarken.
Tamam.
Yani günde beş yüz tane bu dışa çevirme hareketini yapacaksın.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra ayakkabılarını nasıl giydireceğini göstereceğim. Bir de Nimet'in bak abla, şu alt bacağında biraz şöyle eğrilik var. Görüyor musun? Bak eğri biraz. O zaman onun için de şöyle bilekten tutup buraya sana bir yağ vereceğiz. Onu böyle böyle bastıracaksın bak. Böyle böyle. Yap bakalım nasıl yapacağını. Bilekten tut. Heh. Bak tam yandan değil. Tam burada ince kemik var. Buradan değil. Şuraya bastıracaksın. Ha. Biraz ozon yağı verin bakayım çocuklar. Aferin be.
Ya ya bir şey değil.
Ne güzel düzelecek benim kızım şimdi. Avucun içine birazcık ozon yağı damlattık. Ondan sonra buraya sürdü. Güzelce kaysın diye bu. Şöyle bak. Heh, hep aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya. Aynı şekilde. Aynı şekilde buna yap bakalım şimdi. Bu tarafa ittir, bu elini de böyle böyle yap. Ha. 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 Ondan sonra ikisini yan yana getir böyle. Şöyle bastır, bırak. Bastır, bırak. Bastır, bırak. Bunları da çok yapacaksın. Anladın mı? Şu hamuru yap bakalım şöyle. Ha. Ha. Buna da yap. Tamam. Şimdi ayakkabılarını bir giydirelim bakalım. Bunu giydirirken eğer şey yapamıyorsan bu bağcığını iyice açacaksın. Heh. İyice güzelce de bağlamamız lazım. Şimdi Nimet'i bir de böyle yürüteceğiz. Ondan sonra da ayakkabıyı nasıl bağlayacağınızı göstereceğiz şimdi size. Hı. İn bakalım Nimet Hanım. Şimdi güzel yürümeye çalış. Hadi bakalım öğrettiğim gibi.
Benim sana gösterdiğim gibi böyle bana bak.
Hadi. Aferin.
E, yürü.
Aferin.
Aferin bak.
Aferin. Bak ne kadar güzel.
Tam öyle.
Sevgili seyircilerim görüyorsunuz.
Tam öyle.
İstediği zaman düzeltebiliyor. Bu demektir ki bu düzelecek bir vaka bu. Sadece ve sadece birazcık kaslarını kuvvetlendirici hareketleri bol yapmamız lazım. Yürü Nimet'im, güzel yürü, hızlı yürü. Aferin, aferin, aferin. Gel bakalım Nimet tekrar. Annesi şimdi sana bir gel benim yanıma gel. Gel, gel buraya gel. Gel. Aferin, hızlı yürü, hızlı. Korkma. Ha, aferin, aferin. Aferin sana. Nimet inanılmaz akıllı bir çocuk. Çok güzel bir şekilde yürümeye başladı. Gel bakalım şimdi bir şey daha yapacağız sana Nimet. Otur bakayım böyle.
Gel annesi, sana öğretiyoruz. Şimdi burada bir püf noktası var. Ayakkabıları ters giydireceğiz. Nasıl ters ama? İçindeki tabanlıkları düz yapacağız. Ayakkabıyı ters yapacağız. Şimdi bak. Bu ayakkabının içi,
Hmm, değişti.
bunu da içi, bunu buna, bunu buna takacağız. Ayakkabılar nasıl? Bu ayakkabıyı devamlı evde giydireceksiniz bu ayakkabıyı. Diğer bu ayakkabısına da yaptık biz takviyeleri. Bunları dışarıda giydireceksiniz.
Tamam hocam.
İçine takviyeler yaptık. Bak nasıl bak.
Evet.
Burnuna koyduk. Buraya koyduk, buraya koyduk. Gördün mü? Bak böyle takviyeler yaptık. Bu takviyeler içten burundan kaldıracak. Bu şekilde yapacağız. Bak bunda da aynısını yaptık. Buradan kaldırıyor, buradan kaldırıyor, buradan kaldırıyor. Anladın mı?
Tamam hocam, tamam.
Heh. Şimdi nasıl yapacağımı söylüyorum. Ayakkabılarını dışarıda giydir. Zaman zaman ayakkabılarını içeride giydirdiğin zaman ters giydireceksin. Nasıl yapacağız? Tabanlıklarını ayarlayacağız şimdi. Gösteriyoruz. Şimdi tabanlıklar düz olacak. Yani bu kısımlar içte olacak. Bu kısımlar içte olacak ama ayakkabılar ters olacak.
Hmm, tamam.
Yani bu ayakkabıyı buna giydireceğiz. Bu ayakkabıyı da buna giydireceğiz.
Tamam.
Bunlar içe gelecek. Şimdi gösteriyoruz bak şimdi. Bu ayakkabı bulundu. Buralar içe gelecek daima. Bak.
Hmm,
Bunu giydirdik böyle. Şimdi Nimet'e tekrar giydireceğiz bunları. Giy bakalım Nimet Hanım. Giydi. Bak nasıl oturdu hemen. Ondan sonra şu burasını kapatacağız. Onu, bunu her zaman güzel takman lazım bak. Güzel takmazsan olmaz.
tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bak güzel takmazsan olmaz. Buna da bak burası içe gelecek şekilde. Tekrar giydiriyoruz böyle. Bağcıklarını da açtık. Heh. Tamam, çok güzel. Şimdi fermuarını kapatalım. Ayakkabı giydirmeye başlayalım. Evet. Normal yürü. Gel beraber yürüyelim. Evet, şimdi sevgili seyircilerim, Nimet kızımıza ayakkabılarını ters giydirdik. Ama içine yaptırdığımız tabanlıkları düzgün giydirdik. Hadi Nimet'im yürüyelim bakalım seninle şimdi. Aferin. Biraz daha düzgün atmaya başladı. Hadi bakalım. Hadi gel. Bacaklarını biraz dışa dışa at böyle içe içe çevirme. Ha. Aferin. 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 Aferin.
Gördüğünüz gibi yürüyüşü birazcık daha düzeldi. Yani ne yapmaya başladı? İçe atması. Hep ayaklarını böyle tut şimdi. Böyle yap.
Böyle, böyle.
Heh, heh, zorlama. Şimdi böyle bir bu at bu adımını. Öbürünü at. Bunu at. Öbürünü at. Bunu at. Bakın gördüğünüz gibi seyircilerim kısmen de olsa düzeltmeye başladı. Demek ki bu düzeltebiliyor. Eğer biz bu kaslarını kuvvetlendirirsek, bu düzeltmeyi yaptırabilirsek ki bu iş düzelecek. Şimdi ayakkabılarını verdik. Vitaminleri söyleyeceğiz. Bazı gıdalarını söyleyeceğiz. Egzersizlerini söyleyeceğiz. Hepsiyle beraber Nimet'i bugünden itibaren on beş gün sonra tekrar kontrol edeceğiz. Aç bakalım, yürü. Düzgün, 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 düzgün. Aferin, aferin, gel. Nimet'e filmde çektik. Filmde kalçaları falan gayet güzel, yuvalarında hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi gayet iyi durumda, bir sorun teşkil etmiyor. Sadece dönüklük, yani kalçalardan olduğunu görüyoruz. Yani kalça çıkıklığı herhangi bir durum yok. Ben size bu filmle ilgili bir şey söyleyeceğim. Kız çocuklarına film çektirirken oğlan çocuklarına da dikkat edilmesi lazım. Yumurtalıkları koruyucu böyle bir kurşun koymakta yarar var. Her zaman aklınızda olsun çocuklarınıza film çektirirken.